Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size figür çanta yapımını göstereceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok şirin çantalarımız var. Böyle bunlardan sizler de yapabilirsiniz. Kolaylıkla arkadaşlar, yapımı da çok kolay, çok basit. Şöyle bildiğiniz figür çanta. <laughs> Çocuklarınıza oyuncak olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle çok amaçlı kullanabilirsiniz. Ben arkasına magnet yapıştırdım bazılarını. Bunları buzdolabı süsü olarak kullanacağım. Şuna da anahtarlık halkası geçirdim. Bunu da anahtarlık olarak kullanacağım. Daha farklı amaçlarla da kullanabilirsiniz. Böyle mesela arabanızda içine dua koyup böyle asabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel olur diye düşünüyorum. Dediğim gibi yapımda kolay. Bana gönderilen resimde üzerine böyle bu şekilde şerit boncuk kesilmişti arkadaşlar. Şerit boncuk şöyle kesimini de göstereyim şimdiden. Şöyle bu şekilde kesilip yapıştırılmıştı. Ben de silikonla yapıştırdım arkadaşlar. Eğer ki yapmak isterseniz farklı şekillerde de süsleyebilirsiniz. Yapıp satabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay çünkü yapımı. İp olarak ise ben amigurumi ipleriyle yaptım şu 4 tanesini. Şunu da farklı bir iple, şöyle simli gibi görünen bir iple yaptım. Bu da güzel oldu. Ama patik ipiyle de yapabilirsiniz. Ama satmak isterseniz amigurumi ipiyle yaparsanız daha hoş, daha güzel olur diye düşünüyorum. Yine de siz bilirsiniz. Lif ipiyle de olur ama daha büyük başlamanız lazım arkadaşlar. Daha fazla artırmanız lazım. Çünkü o biraz ince düşer. O yüzden tığ olarak ise ben şöyle 5 numara tığ kullandım. Şimdi sizinle de başlayacağım. Tabii ki beğendiyseniz inşallah. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve başlayacağım. Sihirli halkayla yapacağız arkadaşlar. Şöyle tutuyorum. Şöyle parmağıma sarıyorum. Sağ elimde gördüğünüz gibi. Sonra o çapraz şeklindeki yeri sol elime alıyorum. Eğer ki sihirli halka yapamıyorum derseniz 6 ya da 7 tane zincir çekerekten başlayabilirsiniz. Evet, hadi bakalım, bismillah diyorum ve bir zincir çektim. Bir tane daha zincir çektim. Yani ilkini sıkıladım, ikinci de zincir çektim. Başına dolamadan batıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 tane sık iğne yaptım. Şöyle ipimi çektiriyorum. Ortadaki ipimi çekiyorum. İlk yaptığıma şöyle tığ batırdım, ilmeği aldım. İnşallah alamadım bir türlü, niyeyse.
Tığım batırdım, ilmeği aldım. İlmeğin içinden geçirdim. Bir zincir çektim. Benim kapı çalınıyor o yüzden. Evet. İkinci sıraya geçmiş olduk. Şimdi bir sonrakine bir, iki tane sık iğne yaptım. Bir tek batıyorum bir ileriye, bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine iki tane sık iğne yapıyorum. Bir ileriye tek. Şöyle görünüyor mu? Bir ileriye iki batıyorum. Bir tek, bir ileriye çift batıyoruz. Bir tek battım. Bir üst sıraya geçmeden şu ortadaki halkamızı şöyle ipimizi çekerek daraltalım. Evet, şöyle çektim arkadaşlar. Böyle düğüm atıyorum. Evet, misafirim vardı. Video geç kaldı. Onları gönderdikten sonra oturdum o yüzden. Evet, şimdi bir üst sıraya geçmiş olduk. Bir ileriye yine iki tane sık iğne yaptım. Bir ileriye bir tane. Bu sırada bir tek bir çift batıyorum. Bir ileriye iki tane. Bir ileriye bir tane. Bir ileriye iki tane. Benimle aynı yapın çünkü farklı gelmesin. Bir ileriye tek, bir ileriye çift batıyorum. Bir ileriye tek, bir ileriye iki tane batıyorum. Bir tek, bir çift. Evet, şimdi şurada bir üst sıraya geçmiş olacağım. Bir tek bir çift yaptıktan sonra çift battım. Bir üst sıraya geçmiş olduk. Şöyle geçtiğimizi nasıl anlıyoruz? 1, 2, 3 sıra. Gördüğünüz gibi burada da sayarsak 1, 2, 3. Şöyle şuraya gelirsek 4 tane oluyor. O yüzden şimdi 2 tane tek batacağız. 1, 2 tek. Sonra bir tane çift. Bir ileriye tek batıyorum. Bir ileriye tek. Bir sonrakine 2 tane sık iğne yapıyorum.
2 tane tek battım. Bir tane çift. Bu son artırmamız arkadaşlar. Bundan sonra artırma yapmayacağız. Bir tek, ikinci tek, üçüncü çift batıyorum. Bir tek, iki tek, üçüncüye çift batıyorum. Yanlış yapmayayım. Evet. Bir tek, ikinci tek. 1, 2, 3, 4 sıra oldu. 1, 2, 3, 4 sıra. Şöyle bir sayacağım arkadaşlar ben. 24 tane sık iğne olasıya kadar artırma yapmamız lazım. Kulpların denk gelmesi için. Şöyle bundan sonrakileri sayıyorum arkadaşlar. Buraya batmışım. Ondan sonrakileri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Tam 24 tane olmuş arkadaşlar. Şöyle şuradan sayarsınız. Bu son yaptığımızı da sayarsınız. Yani bir sonrakini sayacaksınız arkadaşlar. Ondan başlayacaksınız. Son yaptığımızda sayı 24 tane ise yeterli artırma. Bundan sonra artırma yok. Her birine bir tane batıyoruz böyle. Her birine bir tane batarak devam edeceğiz. 12 sıra olasıya kadar. Boyutunu da göstermedim ama boyutu da şöyle 3 parmaktan fazla arkadaşlar. Tabi ince iple yapıyorsanız 2 ya da 4 sık iğne fazla yapabilirsiniz. Evet, böyle her birine bir tane sık iğne yaparak ilerleyeceğiz. Şöyle kaçıncı sıradayız bakın. Şöyle ortadan sayarsak 1, bunu da sayarsak 1, 2, 3, 4, 5. sıradayız. Böyle 12 sıra olasıya kadar her birine bir tane batalım. Ben de tamamlayıp döneceğim. Evet, 12 sıra yaptım arkadaşlar. Şöyle beraber sayalım. Şu ortayı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sıra. Bunda gidersem 13 olacak. Burası da 12 sıra arkadaşlar. Bir üst sıraya geçmiş olduk. Şöyle birkaç tane daha sık iğne yapayım. 3 ya da 4 tane yaptım arkadaşlar. 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. 1. Şimdi batmıyorum arkadaşlar. Sayıyorum. Battığımı saymıyorum. Batmadıklarımı 1, 2, 3, 4, 5. sık iğneye başına dolamadan battım. Bu birdi. Şimdi 2, 3, her birine bir tane batıyorum. 4, 5, 6, 7, 8 tane sık iğne yaptım. Tekrar 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.ye başına dolamadan batıyorum. Evet. Şöyle 2, 3, 4, 5 saymaya da gerek yok ama 6, 7, 8 tane. Bu tarafta 8, öbür tarafta 8 tane sık iğneydi. Şimdi ipim dolaştı. Kulpuna geldik. Gördüğünüz gibi kulpunun üzerine sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sonraki sık iğneye batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Her birine bir tane batıyorum. Gördüğünüz gibi. Bir sonraki kulpuna geldim. Yine sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, bu kulpunu da bitirdik. Sık iğneye geçiyorum. 1, 2, 3, 4 tane yaptım. 2 zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Bu kadar kolay yapımı. Evet, şöyle ipimizi de içe doğru saklayacağım. Şöyle son battığım yerden tığımı çıkardım. İçe doğru çekiyorum. Evet, şöyle düzeltelim. Böyle bu şekil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok tatlı, çok şirin. Şöyle süsleyebilirsiniz. Farklı şeylerle de süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Mıknatısla yapıştırabilirsiniz. Siz bilirsiniz nasıl yapmak isterseniz, ne olarak kullanmak isterseniz arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ören Hanım YouTube kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Hep söylüyorum ama kusuruma bakmayın. Eminim çoğunuz abonesiniz. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız da mutlu olurum. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.